Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan Çalışkan. Bugün sizlerle birlikte Star Wars Galaxy of Heroes oynayacağız. Evet dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Güzel vakit geçiriyorsunuzdur. Beni soracak olursanız ben gayet iyiyim. Evet dostlar, bugün yine karşınıza bir Star Wars Galaxy of Heroes videosuyla bulunmaktayım. Ve bugün oyuna yeni gelecek olan Lightspeed Bundle'lardan bahsedeceğim. Ne yazık ki sizlere güzel bir haber vermek isterdim ama bu haber çok da iyi olmayacak. Evet, iki yeni Lightspeed Bundle'ımız var. Ama bu paketler gerçekten çok kötü durumdalar, öyle söyleyeyim. Hem çok pahalılar hem içeriği inanılmaz kötü. Bu yüzden de zaten Capital Games'e biraz sinirliyim bu konuda. Bunun üzerine birazcık konuşacağız. Birazcık ben içimi <laughs> dökeceğim bu konuda diyelim. Onun haricinde bir de update var. Update'te işte birkaç değişiklik geldi. Birkaç özür ödülü gönderdiler diyelim yaptıkları hatalar yüzünden. Onlardan bahsedeceğiz. Daha sonra da videoyu kapatacağız. Şimdi öncelikle lafı fazla uzatmadan isterseniz şu Lightspeed paketlerine geçelim. Merak ettiğinizi düşünüyorum eğer bilmiyorsanız çünkü. O yüzden şöyle ekranı değiştireceğim. Evet, birinci paketimiz dostlar. Yanlış görmüyorsunuz. Night Trooper. Sadece Night Trooper'ın olduğu bir paket. Kendisi Relic 1 ve fiyatı 61 dolar 74 cent. Bu tabii ki de PC client'inde var. Yani indirimli şekilde var. Web Store'da vesaire daha da pahalı, onu söyleyeyim. Night Trooper veriyor sadece paket. Adı da işte Galactic Ahsoka Rush 1 diye yapılmış. Yani Galactic Legend olan Ahsoka'nın hızlandırma paketi. Kendisi zaten en son çıkacak olan Galactic Legend biliyorsunuz. Normalde Lightspeed'lerin aslında böyle olmadığını biliyoruz. Lightspeed'ler genelde daha önceden çıkmış olan veya yeni çıkmamış olan karakterler üzerine yapılıyordu. Bunun da sebebi şuydu basit olarak: bir, oyunun dengesini bozmamak. İki, eski oyuncuların yeni oyuncuları yakalamasına adına yapılmış bir şeydi. Yani eski oyuncular zaten birçok şeyi aştığı için yeni karakterlere odaklanabiliyordu kolayca, öyle söyleyeyim. Ama yeni oyuncular bunu yapamadığı için eski karakterleri açıyordu. Lightspeed'ler de burada yardımcı oluyordu. Baktığınız zaman Kylo Ren, Rey veya bunların gemileri, işte bazı diğer Galactic Legend olan paketler, Lightspeed paketleri, onları söyleyeyim, tek tek adını vermeyelim. Hep bu yönde hazırlanmış paketlerdi. Ama şu anda baktığınızda Galactic Legend Ahsoka daha çıkmadı ve istenimlerini biliyoruz biz aslında. Ve aslında Night Trooper da onlardan bir tanesi. O yüzden bunu koymuşlar. Yani fiyatı 65 dolar indirimsiz hali. İnanılmaz bir kötülük yani. Gerçekten Capital Games iyice, yani kusura bakmayın ama işin bokunu çıkardı. Zaten bunu kapakta da görebileceksiniz, videonun başlığında da. Çünkü bu gerçekten insanları kandırmaktan ve insanları tuzaklarına düşürmekten başka bir şey değil. Ya tamam, Night Trooper evet. Kendisi Ahsoka istenimi. Kendisi yeni bir karakter. Henüz hızlandırılmadı. Kendisi çok fazla Kyrotech istiyor. Eyvallah, hepsine eyvallah. Ama bu karakterin ederi 65 dolar değil arkadaşlar. Bir de sizinle dalga geçer gibi, bizlerle dalga geçer gibi Relic 1 veriyorlar. Yani Relic 5 bile vermiyorlar. Bakın ikinci paketi de göstereyim. Diğer kısma geçmeden aslında. Öyle çünkü daha doğru olacaktır. Şimdi diğerini göstereceğim. Bunlar bir de aynı pakette de değil. Ayrı paketler yani, öyle söyleyeyim. Diğeri de bakın Kaptan Enoch. Yine aynı. Yine fiyatı 65 dolar. İndirimli şekilde 61,74 cent yapıyor. Kaptan Enoch yine Relic bir şekilde veriliyor ve sadece bu karakter var. Bu da Ahsoka istenimi. Ama <laughs> yani insan buraya bakınca sadece gülüyor yani. Çünkü o kadar mantıksız, o kadar saçma sapan, o kadar böyle insanları alaya alan bir paket ki. Bunu neden kim yapmış bilmiyorum yani. Yaparken ne düşünmüş? Hani biz böyle bir paket yapalım kesin satılır diye düşünenin o anki aklından geçenleri çok merak ediyorum. Çünkü bunu kimse almayacaktır ve bu hani ne kadar paranızın olduğuyla da alakalı bir şey değil. İstediğiniz kadar zengin olun, istediğiniz kadar paranız olsun, sınırsız paranız olsun veya oyun içi kaynağınız olsun, fark etmez. Oyun içinden de örnek gösterebiliriz bunu. Değmeyecek bir şeye o kaynak verilmez arkadaşlar. Çok basit yani. Örneğin oyunda 100 milyon krediniz vardır. Gidip bir tane içinde hız bile bulunmayan bir moda mesela 10 milyon kredi vermezsiniz. Neden? Değmez çünkü. Hani ne kadar kredinizin olduğunun bir önemi yok. Çünkü bu değecek bir şey değildir. Aynı şekilde hani zenginsinizdir, paranız çoktur, tamam. Ama gidip de bu karaktere bu parayı vermezsiniz. Ha şu açıdan verecek bir insan olabilir. Nedir o? Çok hardcore oynuyorsunuzdur. Oyundaki her şeyi parayla alıyorsunuzdur. Sadece Lightspeed alanlara söylemiyorum bunu yani. Sadece Lightspeed alanlar çünkü onlar sadece bunları alıyor. Full sürekli para yatırmıyorlar. Ama full sürekli para yatıran bir insansınızdır. Sürekli kristal alıyorsunuzdur. Sürekli bir şey alıyorsunuzdur. Gelen karakteri direkt 7 yıldız yapıyorsunuzdur. Geldiği gibi. Bakın o zaman sadece o zaman o kişi için mantıklı olur. Bu da çok fazla para harcayan birisi için. Ama onun dışında sadece Lightspeed alanlara veya işte ya ben birkaç karakter alayım en azından benim gelişimimi hızlandırsın diye düşünen oyuncular için hiçbir mantığı yok. Capital Games tarafında da bunun çok bir getirisi olacağını düşünmüyorum. Bu çok saçma. Gerçekten çok saçma. Yani şu anda oyunun en pahalı paketini sundular bize. Bugüne kadar en fazla pahalı sunulan iki paket vardı. Bir tanesi Gaz paketiydi. Biri de Starkiller'dı. Yani ikisi de bunun yanına yaklaşamaz. İnsanları <laughs> kazıklama konusunda öyle söyleyeyim. Çünkü bunlar gerçekten tek bir karakter sunuyor. Tamam Kyrotech'i fazla, tamam Ahsoka istenimi, tamam tek farmlanıyor. 2x olmadı henüz yeni karakter. Ama bu gerçekten insanları kandırmaktan başka bir şey değil. Saçma, saçma olan bir de şu, gelip size Relic 1 veriyorlar bunu. Ahsoka'da Relic 1 de istemiyor. Hatta gelin hemen oyunun ekranını alayım ben size gösterelim. Ahsoka'da ne istiyormuş? Hani Ahsoka istenimi ya, Ahsoka Rush paketi ya. Bakalım Ahsoka'da ne istiyormuş?
Evet, burada bakıyoruz. Bakın Night Trooper isteniyor ama ne isteniyor? Aa, Relic 7 isteniyor. Kaptan Enoch. Aa, o da isteniyor. O da Relic 7 isteniyor. Şimdi bitmedi bakın. Bir de Death Trooper Peredia da var. Bunlar aynı familyadan biliyorsunuz, aynı gruptan. Bu karakter niye yok? Bu karakteri de Relic 7 istiyor. Bakın bunları vermiyorlar size. Bunların sadece ikisini veriyorlar. Kaptan Enoch'u ve Night Trooper'ı veriyorlar. Ve bunları Relic 1 veriyorlar. Ve komik bir şekilde gelip bir de size ya bakın bunlar işte Ahsoka'nın hızlandırma paketi 1 ve 2. O yüzden bunları alırsınız. İşte 61, 62 dolar diyelim. Düz hesap yuvarlayalım. Bir 62 de oradan. 124 dolar. Ne olacak ki yani? Hiç size koymaz, sıkıntı yok falan kafasında herhalde düşünüyorlar. Çünkü bu komik. Gerçekten çok komik. Bayağı bu CG'nin artık gözünün döndüğünü, Lightspeed'leri umrunda olmadan piyasaya çıkardığının en büyük göstergesi. Evet, ilk başta Lightspeed'ler güzeldi. Hem fiyat açısından hem karakter açısından doygundu. Ya, Kylo Ren paketlerini hatırlayın. İçerisinde 10-11 tane karakter vardı. Hepsini Relic 5 veriyordu. Ve bunların arasında da çok Kyrotech isteyen karakterler vardı. Mesela Sith Trooper da diğerlerinden fazla Kyrotech isteyen bir karakter. Ama fiyatı 10 dolardı. Ve size 10 tane karakter sunuyordu. Karakter başına 1 dolar gibi bir şey oluyor. Bu karakteri 61 dolar yapan nedir? Ben mesela onu merak ediyorum. Yani neden? Neden? Benim mantığıma sığmıyor. Ya da diğeri. Enoch. Yani 120 dolar bu iki karaktere neden versin bir kişi? Bunu tekrar söylüyorum. Parayla da bunun bilgisi yok. İstediğiniz kadar paranız olsun. Bu değmeyecek bir şey. Saçmalık. Çok sinir bozucu. Bunu iyice bir zaten ticarete döktükleri belliydi. Yani oyun içi satın alımları zaten çok yüksek. Bunu en başından beri söylüyorum. 2 senedir hesabım videolarını size anlatıyorum bu kanalda. 2 senedir bu kanalda video atıyorum bu oyunla ilgili. Bu oyunun oyun içi satın alımlarının yüksek olduğunu ve herkesin yapamayacağını söylüyorum ki ben de uzun bir süre free to play ilerlemiş birisi olarak bunu söylüyorum. Gerek de yok. Her türlü o oyun içinde satın alacağınız şeylerle zaten zamanla telafi edebilirsiniz eğer zaman satın almak istemiyorsanız. Lightspeed'ler bu noktada güzel bir ilaçtı. Çünkü sizi 7-8 ay gibi bir süreden kurtarıyordu ve çok çok ucuzlardı. Gerçekten 8 ayı 10 dolara eşitlemek yani mükemmel bir anlaşmaydı. Ama bu öyle değil. Bunlar öyle değil. Bir de bunun kötü bir yanı, eğer bunlar bu paketlerden iyi bir satış elde ederse, yani oyuncular burada tepkisini gerçekten göstermezse, bu paket özelinde söylüyorum, bunlar daha da azıtabilir. Yani daha böyle değmeyecek paketleri çıkartabilirler. Zaten yapıyorlardı. Zaten bu ilki değil. İşte ne bileyim gidip 2-3 tane işe yarar karakter verip yanında ya daha önceden verdikleri karakterleri koyuyorlardı ya da hiç işe yaramayan karakterleri koyuyorlardı ve paketin şeyini şişiriyorlardı, parasını, bedelini yükseltiyorlardı. Bunu zaten yapıyorlardı. Buna alışmıştık. Sıkıntı yok denilebilir derecedeydi o ama bunlar bence hiçbir şekilde değil.
Yani umarım bunların devamı gelmez. Sonuçta Galactic Ahsoka'da sadece bunlar ibaret değil. Sadece bu karakterler istenmiyor. Aynılarının belki General Syndulla, belki Huyang, belki Padawan Sabine için de yapılacağını görebiliriz. Umarım yapmazlar. Bunun çok bir karşılığı olacağını da dediğim gibi sanmıyorum. Oyuncular bence bu paketi çok fazla almayacaktır. Çok çok küçük bir kısmını alacağını düşünüyorum. Onlar da işte dediğim gibi sürekli para yatıran kısım. Ki onlar da zaten bu karakterleri çoktan 7'ye bastılar. Relic 7'ye bastılar. Onlar da almayacaktır. O yüzden bilemiyorum. Bence bu paketler inanılmaz kötü. Yani hiçbir şart altında, hiçbir koşul altında düşünülmez paketler bunlar. Asla ve asla satın alınmamalı. Hem değer olarak çok kötü tek bir karakter, hem içerisindeki fiyat olarak inanılmaz yüksek bir fiyat barındırıyor. 61 dolar indirimli hali, indirimsiz 65 dolar. Yani bunun bir benzerini kan paketinde gördük. Tek bir karakterde. Ama Ki-Adi-Mundi'nin şöyle bir özelliği var. Ki-Adi-Mundi zor farmlanan bir karakter. Evet, her yerde istenmiyor ama elit bir karakter. Ki-Adi-Mundi'ye sahip olduğunuzda prestijli bir karaktere sahip olmuş oluyordunuz. Evet, çok hesabınızın hayatını değiştirecek bir Lightspeed değildi. Yine Supreme Leader ve Rey paketleri yine ondan daha üstündü. Ama en azından onun hem zor farmlandığını hem de Kyrotech açısından fazla istediğini bildiğiniz için değer diyordunuz. Yine bakın onun bile bir mantıklı açıklaması vardı ama bunların inanın gerçekten yok. Tekrardan sizleri oyun ekranına alacağım. Bakalım ne kadar zor kasılıyor bu karakterler. Onlara bakalım diye. Henüz hızlandırılmadı, evet. Ama sorun değil. Şöyle oyun ekranına tekrardan alacağım sizi. Şimdi mesela buradan bakalım. Night Trooper değil mi? Bakın şu anda bu karakter farmable. 8C Hard'dan 1-1 kasabilirsiniz. 20 enerji karşılığında. Onun haricinde bakalım başka. Death Trooper. Ha, bunu zaten vermiyorlar, pardon. Enoch'a bakmamız lazım. Enoch neredeydi? Burada. Bunu da 8C'ye koymuşlar. Finn'in kahraman Finn'in yanına koymuşlar. Bu da 20 enerji karşılığında kasılıyor. Bir de şeye bakacağım. Şu Peredia'ya da bakacağım. O nereden? Bunu da 8A Hard'a koymuşlar. Wicket'la birlikte kasılıyor. Bu da yine bir parça. Yani üçü de aslında gördüğünüz üzere en zor şekilde kasılacak tarzda konulmuş karakterler. Neden? Hepsi yeni karakterler, hepsi güçlü karakterler. Ve kendilerine özel bir de Assault Battle'ları var. Bakın şurada Peridea Patrol adında 3 gün 19 saat sonra gelecek. İnanılmaz güzel ödüller veriyor. Yani bu paketi nasıl cazip hale getirebilirdiniz? Şunu söyleyeyim. 3 karakteri koyardınız içerisine, bu üçünü. Üçü de olurdu. Ve Relic seviyesinde biraz yüksek yapardınız. Örneğin 5 gibi. Ki bütün karakterleri genelde 5 veriyorlar. Sadece kalabalık olan paketleri 3 veriyorlar. Ondan sonra biraz da fiyatına bir denge yapardınız. Yani Şu anda ne bileyim 50 belki. Ha, o zaman insanlar için bir şey ifade edebilirdi. Neden? 3 karakter veriyor en azından. Relic 5 veriyor. Sadece 2 relic atlatmam gerekiyor. Bir de Belediye Patrol'e direkt girebiliyorum. Buradan da ödül elde edeceğim. Ha bakın, insanları ancak böyle cezbedebilirdiniz. Eğer paketi sattırmak istiyorsanız. Ama siz gidip sadece 2 karakter verip bunları ayrı ayrı koyup Relic 1 verip bir de toplamına 120 dolar diyorsanız kusura bakmayın ama sizin karşınızda da enayi yok der oyuncular. Oyuncuların bundan hiç memnun olmadığını eminim. Yani zaten son gelen değişiklikler yüzünden oyuncular bayağı sinirliydi. Özellikle şu Episode Quest. Anlatmıştım, çok bahsedemedim ama inanılmaz kötü bir değişiklik oldu. Bunun nedeni aldığımız kaynaklar azaldı. Aynı zamanda saçma sapan görevler getirdiler. Şu Assault Battle'ların gerçekten yarısı para karşılığı yapılan görevler oldu resmen. Bakın 19 saat sonra bir tane Rebeller için, AC'ler için Assault Battle gelecek yine. Ya bunun şu anda gösteremiyorum ama şey olmadığı için, görev olmadığı için yarısı paralı, yarısı da eğer sizde o karakter varsa yapabileceğiniz görevler. Yani ne demek bu? İşte şurada oluyor mesela. Şu an açık değil ama dediğim gibi biz açık olduğunu varsayalım, öyle konuşalım. Buraya girdiniz. 4 tane görev var. Sallıyorum şu anda. AC'lerle savaş. Yani AC takımında oluşan bir takımla savaş. İşte sallıyorum, yanına bir görev ne olabilir? Rakipten %400 turmetre kaldır. Bu da tamam. Üçüncüsü yeni gelen Marquee karakterinin yıldız görevi. Mesela önceki Huyang'ti. İşte birinci kademede 2 yıldız Huyang'le kazan diyor. İkinci kademede 3 yıldız Huyang'le kazan diyor. Biliyorsunuz yeni karakterlere 3 yıldız veriyorlar bedava şekilde. Ama dördüncü kademeden itibaren 4 yıldız, 5 yıldız böyle böyle artmaya başlıyor. Şimdi siz eğer oyuna sürekli para yatırmıyorsanız zaten bunu alamazsınız. O yüzden görevlerden bir tanesi çöp oluyor. Diğer görev de zaten Episode Pass'i almak. O da hemen şöyle gösterelim. Neredeydi? Şuradaydı. Episode Pass'i almak. Episode Pass'le görevi bitir. Zaten görevlerin yarısı paralı. Pay to win. Diğer yarısı da eğer sizde yoksa bittiniz direkt, gittiniz. Şimdi mesela ilk ne geldi? Rebel Fighter'lar geldi. Rebel Fighter'lar herkeste yok zaten. Rebel Fighter herkesin kastığı bir klasman değil. Ondan sonra gittiler. Ne getirdiler? Bir tane Jawa vardı. Aynen, Jawa'ları hatırlıyorum. Jawa'lar da aynı şekilde herkeste yok. Tusken aynen. Tusken'ları getirdiler. Tusken'lar da yine herkeste yok. Bir de üstüne Jawa'ları getirdiler. Jawa'lar da herkeste yok. Ve yanlarındaki görevler de işte bu termal patlayıcı yapma görevleri. Yani insanlar bunları gördükçe sinirlendi doğal olarak. Çünkü Assault Battle'lardan en azından bakın hepsini yapmasanız bile eskiden sarı kutu 110'du. 110'lu aldığınız zaman sarı kutuyu alıyordunuz ve sarı kutuda 2 tane Omikron vardı. 2 tane Omikron aldığın zaman sen diyordun ki tamam, okey. Ki çoğu zaman eğer benim gibi böyle oyunun ortasını yavaş yavaş geçmeye başlayan bir hesabınız varsa kırmızı kutuyu da alıyordunuz. Benim gibi hesaplar zaten komple gitti.
Para yatırmayan benim gibi yüksek seviyedeki hesaplar tamamen <laughs> çöp oldu, öyle söyleyeyim, Assault Battle'lar yüzünden. Bir de mağaza çok kötü durumda. Çünkü mağaza haftada bir yenileniyor ve siz bunları sürekli alamıyorsunuz. Çünkü sadece 3 tane veriyorlar haftada. Bunları falan almanız gerekiyor. Yani bayağı bir insanları sıkıntıya soktular bu değişiklikler yüzünden. Birçok kişi oyunu bıraktı. Zaten oyuncu sayısı azalıyordu. Oyuncu sayısı azaldığı için de üzerine Lightspeed paketlerini yığdılar. Ondan sonra da böyle saçma sapan 2 tane Imperial Remnant paketi çıkarttılar. 61-62 dolarda fiyat biçtiler. Gerçekten bunlar hoş değil. Umarım bu politikadan kısa sürede vazgeçerler, yoksa bu daha fazla oyuncunun oyunu bırakması anlamına gelir. Oyuncuları bezdirirseniz geri kazanmanız da çok zor olur. Bunu yapmamaları lazım. Biraz daha oyuncu dostu şekilde hareket etmeleri lazım. Yoksa bu gidişat hiç iyi değil. Onu söylemiş olayım. Valla birazcık içimi döktüm. Haklı olduğumu düşünüyorum. Muhtemelen sizler de bana hak vereceksinizdir. Kimsenin bu paketlerden memnun olacağını düşünmüyorum. Valla gününe de bakmadım. Paketler ne zaman geliyor umurumda da değil. İsterseniz Discord'a gelirsiniz dostlar. Discord'da bizim veri madenciliği ve haberler kısmında bunların bilgilerini bulabilirsiniz. Dediğim gibi sizlerin de arasından bunu alacak olan çıkmaz diye düşünüyorum. O yüzden gününü de söylemeyeceğim. Dediğim gibi bilmiyorum da zaten, umurumda da değil. <laughs> Çok sinirlendirdi bu paketler beni. Son olarak bir de tekrardan ekranımızı değiştirip şu gelen değişikliklerden bahsedelim. Videoyu da kapatalım. Çünkü cidden daha ağır konuşacağım yoksa. <laughs> Öyle söyleyeyim. Ben daha ağır konuşmadan şöyle gelin geçelim değişikliklerden, işte şu özür ödüllerinden falan bahsedelim. Evet, burada işte bugünün yenilikleri var diyor. Ha, şeyi yenilediler, onu söyleyeyim. Episode puanları yenilendi. Düşük kademelerden aldığımız o tokenler, episode tokenleri diyeceğim. Onlar biraz daha arttırıldı. Son seviyedekiler azaltıldı. Ama genel olarak biraz daha artıdayız, öyle söyleyeyim. Biraz daha iyileştirildi yani. Zaten burada da yazıyor. Sonra Marok'un farmable olduğunu söylüyorlar 8A'dan. Ondan sonra Padawan Sabine çok umurumda değil. General Syndulla'nın eventi başlayacakmış. Onun dışında fixlere geçelim. Tam bunun önemi yok. PRD Patrol ile ilgili bir değişiklik var. Bu önemli değil. Yani düzeltme var daha doğrusu. Bu bug'ları da geçebiliriz. Ha, burada şey vardı. Günlük bütün görevleri bitirdiğinizde gelen kutuda bir token eksikti. Manga Arenası tokeni. Onu eklediler tekrardan. Böyle sanki yani aa gözümüzden kaçmış kusura bakmayın falan yapıyorlar ama yani ben bildiğin kaldırdılar diye düşündüm yani. O kadar çünkü gözlerini döndürdüler. Bir de Executrix eventinde bir sıkıntı vardı. Onu düzeltmişler ama hala nedense site düzelmedi. Site hala yanındaki TIE Fighter'ları işaretleyemiyor. Bunu bilerek mi yapıyorlar, farkında mı değiller bilmiyorum.
Saçma sapan gidip Punishing One'ı buffladıktan sonra, daha doğrusu oyuna getirdikten sonra Dagger'ı buffladılar. Dagger'ı bufflayınca da bütün dengeler şaştı. Olan vallahi imparatorluk filosunu oldu yani. Ne Chimera ne Executrix kullanılamıyor şu anda. Bir de son olarak bu ilk gün bazılarının reset erken olduğu için günlük kutuyu alamayanlar oldu. Benim gibi mesela, ben de alamadım. O yüzden episode'da birazcık gerideyim. Onu telafi etmek adına 28.000 episode currency verdiler. Bunu almayı unutmayın. Yalnız dikkat edin. 30.000 sınırı var. Yani harcayıp da alın veya bekletin birkaç gün. Galiba 3 gün falan kalıyordu maillerde. Harcayın tokenlerinizi. 2000'in aşağısında tutun veya tam 2000'de tutun. Öyle alın, bunu unutmayın. Onun dışında da başka bir şey yok. Tekrardan size şeyi göstereyim. Bu mağazayı göstereyim. Şurada bakın. Şu shipment'tan bahsediyoruz. Burada 28K verdiler telafi olarak. Dediğim gibi bu 30.000 sınırı var. Bunu harcayın. Elinizde varsa 2000'in tam üst sınır veya 2000'in aşağısında bırakın ki üst üste binme olmasın. Boşa gitmesin tokenleriniz. Buradan Omicron, Omega veya burada güzel modlar varsa alabilirsiniz. Onun dışında zaten bu mağazanın ben iyi olacağını düşünüyordum aslında. Çünkü seçme şansı sunuyorlar bize falan diye düşündüm ama Capital Games'in asla iyi bir şey yapamayacağını unuttum diyelim. Daha da kötü oldu. Burada da işte 21'deyim. Daha birkaç tane görev var, onları yapmadım. Şöyle açayım hatta onları. Şu 5 tane Galactic Challenge Feats'i yaptığım zaman 2000 artı 8000 10.000 gelecek. 10.000 de vallahi beni nereye götürür bilmiyorum. Herhalde bir 22-23'e götürür. Oradan da bir tane Omicron alırız. Öyle yani. Bu bakalım kaç? 50 taneymiş. 50 de bitiyor. Bitirebilecek miyiz bilmiyorum. Ha bir de aklıma gelmişken onu da söyleyeyim. Coaxium hırsızlığı diye bir event çıkardılar. Web Store'dan alabilirsiniz bunu. Günlük enerji harcadığınız zaman 200 enerjiydi galiba. 100 de olabilir. Tam sayısını hatırlamıyorum. Onu harcadığınız zaman Web Store'dan gidip oradaki tokenleri alırsanız orada da çok büyük de olmasa azıcık ödüller veren bir yer var. Oradan hem günlük 100 enerji de geliyor. O da aklınızda bulunsun. Ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Orada zaten girdiğinizde anlarsanız Web Store'u zaten hesabınıza bağlamışsınızdır. Bilmiyorsanız da galiba modülü videomdaydı. Onun altında nasıl bağlayacağınız yazıyor. Videonun içeriğinde daha doğrusu yazıyor. Oraya girip bakabilirsiniz diyorum. Ve videoyu burada sonlandırıyorum. Dostlar, sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce bu paketler scam mi? Yani insanları dolandırmak için yapılmış bir paket mi? Yorumlarda düşüncelerinizi benimle paylaşın. Dediğim gibi bana hak vereceğinize eminim. Bu paketlerin hiçbir elle tutulur yanı yok. Hiçbir olumlu yanı yok. Beni çok sinirlendirdi. Sizi de sinirlendirdiğini umuyorum. Umuyorum diyorum çünkü bir tepki görmeliler ki bu yaptıkları saçmalıklardan vazgeçsinler.
Öyle dostlar, içimi döktüğüm bir video oldu bu video. Umarım hoşunuza gitmiştir. İyi haber vermek isterdim ama elimizdekiler bunlar maalesef diyorum. Ve önümüzdeki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın.